Sadakatsiz dizisi final mi yapıyor? dokuzuncu bölüm neden yayımlanmadı? Başrollerini Cansu Dere ve Caner Cindoruk'un paylaştığı Sadakatsiz dizisi bu hafta yayımlanmadı. Son dönemlerde sosyal medyayı kasıp kavuran ve reytinglerde yüksek sıralarda bulunan Sadakatsiz dizisi bu hafta maalesef yayımlanmayacak. Kanal D'de çarşamba günleri yayınlanan dizi yayın akışından çıkarıldı. Kanal yönetimi tarafından yapılan açıklama ise şu şekilde. Değerli izleyiciler, pandemi sebebiyle ne yazık ki bu haftaki yayınımıza kısa bir sağlık arası veriyoruz. Haftaya görüşmek üzere ifadelerini kullandı. Dizi bu hafta Covid on dokuz nedeniyle yayımlanmayacak ve Sadakatsiz dizisi Covid on dokuz engeline takılmış oldu. Bakalım haftaya bölüm yayımlanacak mı? Gidişat nasıl olacak? Bunu merakla bekliyoruz tüm izleyiciler olarak. Bu tarz konulardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz. Görüşmek üzere.